Merhaba arkadaşlar. Başlıktan da anlayacağınız gibi iki bin yirmi iki K P S S sınavına giremiyorum maalesef. Bunu da size şöyle açıklayayım. Biliyorsunuz ki ben doğum yapmıştım. Biraz zorlu bir doğumdu benim için. Çok fazla kan kaybı falan yaşadım. Ailem yanımdaydı ilk başlarda. Onlar yanımdayken rahattım açıkçası. Çocuğa onlar bakıyordu, ben de işte işimi gücümü yapıyordum, dersimi dinliyordum, çalışıyordum. Ee, onlar artık bu Hatay'ın sıcağına dayanamadılar ve gittiler. Ben tabii çocukla tek kaldım. E, eşim de işe gidiyor. Doğum izni bitti onun da. E, gece nöbete gidiyor, gündüz uyuyor. E, tekrar işe gidiyor. yedi yirmi dört. Artık çocuğa ben bakınca hani ben de bir şeyleri unuttum, dalgınlığım oldu. Ee, sürekli uykusuzluğum vardı. Zaten çok fazla unutkanlığım vardı. Doğumdan sonra çok fazla olmaya başladı. Yani çok saçma sapan şeyleri unutuyordum. Bir odadan bir odaya gidip hani bir şey unutulur mu? Maalesef unutuyordum işte. Bir gün ders dinlerken birden şey aklıma geldi. Ben sınava başvuru yaptım mı? Ve ÖSYM'nin sayfasını açtım. Maalesef kaçırmıştım başvuru tarihlerini. Hani ek başvuru olmuş, onu bile kaçırmışım. Yani o kadar dünyadan kopmuşum ki e, böyle bir olay başıma geldi. Ya çok üzüldüm, ağladım da açıkçası. Çünkü iki bin yirmi ikide çok alım olacağını biliyordum. Zaten bakan sürekli takip ediyordum. Kendisi de söylüyordu çok alım olacak diye. Nitekim yedi bin beş yüz kişi e, alacaklar. Hani mülakata girebiliyorum ama iyi bir puanım yok açıkçası. Ümidim de yok. O yüzden benim için çok kötü oldu. En azından bu sınava girebilseydim. iki bin yirmi üçte hani kendimi bir garantilemiş olacaktım. Çünkü bayağı bir kişi alınacaktı. Hani önümüz, önümdeki insanlar gitmiş olacaktı. E, çok üzüldüm. Yani nasıl böyle bir hata yaptım? Yani niye kimse beni uyarmadı? Ya da ben dünyadan mı kopmuştum artık? <laughs> Nasıl bir ruh halindeysem. Benim için çok kötü oldu. Yani artık ne yapacağım bilmiyorum. O sinirle zaten bütün kitaplarımı falan hep bavula koydum. Sinirlendim ve üzüldüm de. Yani deneme almıştım. Onların hiçbirini çözemeden bir daha kaldırdım. Artık seneye diyorum ne yapabilirim? Ee, hani iyi yer, iyi yönlerinden bakmaya çalışıyorum. Eksik olduğum yerleri gidermeye çalışacağım artık. Ee, bu sınava da maalesef giremiyorum. Ee, hakkımızdan hayırlısı olsun. Sınava giren arkadaşlarıma çok başarılar diliyorum. Ee, umarım hepiniz için iyi sonuçlar olur. Dur oğlum.
Miran Bey koymuyor ben konuşayım. Herkese hayırlı olsun diyorum. Hakkından hayırlısı olsun herkese. Umarım herkesin sınavı iyi geçer. Maalesef ben seneye gireceğim sınava. Herkesin gönlünden geçen olsun. İyi çalışmalar arkadaşlar.